Belediye Meclisi'nin 07.04.2021 tarihli Nisan ayı toplantısında Meclis İmar Komisyonu'na havale olunan imar planı tadilat talebi Meclis İmar Komisyonumuzda görüşülmüştür. Görüşümüz: Ali Kuruçay'ın dilekçesinde belirtilen ilimiz Merkez Gökçebostan Mahallesi 131 ada 2-3 numaralı parsellerde imar planı tadilatı yapılması talebi komisyonumuzca incelenmiş olup bitişik nizam 5 kat fonksiyonlu bölümün nitelikli mimari yapılabilmesi bakımından sınır düzenlemesi yapılarak planlara işlenmesi şeklinde hazırlanan uygulama imar planı değişikliği 3194 sayılı İmar Kanunu'nun 8b bendi ve 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 18. maddesinin C bendi ile 24. maddesine istinaden uygun görülmüştür. Sayın Başkanım, değerli meclis üyelerimiz, deminki dosyamız gibi Ali Baba mahallemizde Gökçebostan Mahallesi olarak geçiyor. Ali Baba Caddesi üzerinde bulunan Ali Baba Camii'mizin karşı tarafında oluşan bir parsel. Bu tadilata esas parsel de aynı şekilde bitişik 5 kat ve ayrık 6 kat yapı nizamları mevcut. Burada ada sınır çizgisini bir miktar öteleyerek 18.50 civarı bir sınır oluşturup tekrar 3,5 metre çekme veriyoruz. Daha nitelikli bir yapı oluşsun diye. Bu hat düzenlemesi ile ilgili mevzuyu da komisyonumuz uygun görmüştür. Takdir meclisimizindir.
Evet, teşekkür ediyorum. Komisyon raporu hakkında söz almak isteyen meclis üyemiz var mı? Buyurun Nedim Bey.
Mikrofonum açık değil, açar. Tamam. Şimdi efendim, şimdi şöyle, komisyon gerekçesinde şu var, nitelikli yapı yapılabilmesi için. Sağdaki resme biraz daha zoom yapabilir miyiz arkadaşlar? Yani şimdi mevcut bir 5 katın imar hattı var. Bu hattın bir kısmının yaklaşık 3,5 metre arka tarafa doğru genişletilmesi gibi gözükse de işin açıkçası. Şimdi yandaki adalara da bakarsanız aynı hattı korumaya çalışmış ama orada bir miktar, ben şurada izah edeyim, şu noktadan itibaren başlıyor. Oradan itibaren arkaya doğru sarkmış. Şimdi tabii herkes ister ki, gönül ister ki nitelikli yapı yapılabilmesi. Ama burada ciddi bir haksızlık olduğu kanaatindeyim. Yani bitişik 5 katın arkaya doğru sarkıtılıp ayrık nizam 6 kattan yoğunluk artışıyla ön tarafa katılması. Burada yapılmaması gereken bir imar tadilatı var arkadaşlar. Burada şimdi meclis olarak çoğunluk olabilirsiniz. Bunu oylayabiliriz. Geçebilir de mecliste ama çok ciddi bir haksızlık olduğu kanaatindeyim. Bunu tabii şehir plancı arkadaşlar nedir, nasıl görüş verdiler sizlere bilmiyorum. Ama mevcut hattı korunması kanaatindeyim ki korunması da gerekiyor. Şurada aşağıdan gelen 5 katın 5 kat hizasının imar işte böyle bozuluyor arkadaşlar. Yani şu hattın, şu hattın, şu hattın şuradan şöyle geçmesi gerekiyor. Ama nedense şurası şuradan şöyle bir 3,5 metre uygun olmayan bir tadilat arkadaşlar.
Bizim görüşümüz yapılmaması gereken bir tadilat. Komisyondaki arkadaşlara teşekkür ediyorum. Görüşümüz olumsuz işin açıkçası. Teşekkür ediyorum Sayın Başkanım.
Biz teşekkür ederiz. Başka söz almak isteyen meclis üyemiz var mı? Komisyon başkanımız.
Evet, ben bununla ilgili bir bilgi vereyim. Şimdi Sayın Başkanım, değerli meclis üyelerimiz, bu tadilatta yapı nizamları demin açıklama yaptığım gibi farklı. Bitişik 5 kat, arka tarafta ise ayrık verilmiş yapı nizamı olarak. Şimdi burada kör cephe yapıldığı zaman Nedim Bey çok iyi bilir, arka bahçe mesafesiyle ilgili yırtıklar oluşturulması gerekecek. Ve o yırtık dışında kalan kısımda bitişik bir şekilde yapılacak ve kör bir cephe olacak silüet açısından da. Arka taraf ayrık nizam olduğu için arada boşluk olduğundan çirkin bir görüntü aynı zamanda elde edilecek. Ve demin bir önceki dosyadaki gibi, yani bu kişilerle ilgili veyahut da işte ayrımcılıkla alakalı değil de geneli üzerinde bu hat düzenlemelerini biz komisyonda değerlendiriyoruz. Uygun gördüklerimizi de geçiriyoruz. Bundan sonra hat düzenlemeleriyle ilgili özellikle otoparkla ilgili yönetmeliğimiz de devrede olduğu için bu tarz dosyalar çok gelebilir. Bunları komisyonumuzda değerlendiriyoruz. Herhangi bir problem yoksa uygunluk veriyoruz. Bu dosyada onlardan bir tanesi. Hatta bundan sonra okuyacağımız dosya da aynı şekilde sınır düzenlemesi. Komisyonumuz uygun gördü. Takdir meclisimizindir.
Evet, teşekkür ediyorum. Komisyon raporunu meclisimizin takdirlerine arz ediyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, 23 kabul, 8 red, 1 çekimser oy ile kabul edilmiştir. Hayırlı uğurlu olsun.